Geride dur, vermiyorsun ki sen bana huzur.
Eko, Tefo konseri, Ayaz Erdoğan konseriyle kapanış. Şimdi
Mücadeleyi alnımızın akıyla e, taçlandırarak bu sene takımımızı üçüncü ligde temsil edecek inşallah. Buradan şehrimizi daha üst liglere çıkartabilmek, Süper Lig'de şehrimizi temsil edebilmek için değerli milletvekillerimizden ve değerli protokol üyelerimizden destek ve e, yardımlarını bekliyoruz. Bu şehir her şeye layıktır.
Zorlu bir süreçte bu aşamaya gelindi. Tabii her başarının altında bir emek vardır, gayret vardır. Geçmişinde mutfağında çok büyük emekler vardır. Bu manada bir birkaç kelime ifade etmekte fayda var. Maalesef bu şehir son birkaç senedir futbol hususunda biraz şansı yaver gitmedi. Karabük sporumuz maalesef aşağılara doğru geldi. Bu arada Dökecek Spor, şimdi de Karabük İdman Yurdu Sporumuza öncülük eden Sayın Başkanımız Adem Bey'i huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten şehrimiz futbol hususunda bir açlık hissetti. Gençlerimizin heyecanı neredeyse yok olmak üzereydi. Şehrimize umut oldu, futbolumuza umut oldu. Şükürler olsun ki kısa sürede profesyonel liglerde oynayacak duruma geldik. Bu da bizim şehrimiz adına gerçekten çok heyecan verici bir durum. İnşallah bundan sonraki süreçte bu şehir, bu şehir işçisiyle, iş insanlarıyla, sivil toplum örgütleriyle, yöneticileriyle birlik beraberlik içerisinde olup takımını hak ettiği yere hep beraber getirecektir. Bu manada birbirimize güvenmemiz, hep beraber birlik beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Çünkü Adem Aydın ve arkadaşları elinden gelen gayreti ortaya koydular. Futbolcularımız ellerinden gelen gayreti ortaya koydular. Şimdi sıra sıra şehrimizde, Karabük'ümüzde inşallah el birliğiyle. Çünkü bu profesyonel liglerde oynamak, futbol özellikle futbol açısından bakıldığında gayretin biraz daha fazla olması gereken bir husus. Bunu inşallah hep beraber başaracağız, el birliğiyle başaracağız.
Sayın Vekilim, Başkanım buradayız.
Üç diyoruz, harikasın. Ver abi. Müthiş hava fişek şovuyla.
Her şey gönlünce olsun. Uçurum bana sevdamı sana ver. Nasıl olur o kaderimi gece vurmuşken. Ya da nasıl olur o kaderimi gece vurmuşken. Ya da boş ver.